Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Özkan. Bugün sizlerle yine bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Fresh Play Funny oynayacağız. Ee, şimdi bir kişilik oyun yapalım. Ben, ben maviyim arkadaşlar bu arada. Hoppala. Bu nasıl oyundur da? Hoppala. Hoppala. Şimdi kazanan Barış Özkan. Ben kazandım. Bu iki kişilik de oldu. Hop. Takla atıyoruz. Yine ben kazandım. Dın. Yine ben kazandım. Hep ben kazanıyorum. Yine ben kazandım. Daha bir tane bir yapalım. Ve kazanan bir tane daha yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Bir yarışmada. Ben, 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 ben. Nasıl yendim onu? Tabii ki de yine ben kazandım. Hep ben kazandım. Yine ben kazandım. Hep ben kazanıyorum. Oynamayı bilmiyorlar. As be. Let's go. Ben kazandım. Bir tane daha. Bu arkadaşlar tabi bundan önce bir tane daha video çektim. Şu anda YouTube'da hazırlanıyor. Yükleniyor yani şu anda. Ee, onda da kardeşim Melis'le birlikte yapmıştım. Yap, yaptım biraz önce. Arkadaşlar o, o da tabii ki de şöyle oldu. Ee, nasıl? Ha, e, sakız, falım sakızını, sakızlarını alıp e, yumuşatıp şişirmeye çalıştılar. E, en büyük balonu şişiren kazanıyordu. Tabii ki de ben kazandım o yarışmayı da.
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı hiç unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.